Doğu Karadeniz'in en güzel şehirlerinden biri olan Ordu'dayız. Ordu'nun Mesudiye ilçesine bağlı Beyseki Mahallesi'ni ziyaret edeceğiz. Adım adım arşınlayacağız, sohbetler edeceğiz, 1465 rakımda yayla havası alacağız. O kadar güzel ki Karadeniz, o kadar güzel ki buralar. Bir kere havasını soluyan, suyundan içen bir daha ayrılmak istemiyor buradan. Beykoz'da bulunan Beysekili hemşerilerimize armağanımız olsun bu gezimiz. Ordu il merkezine 80 kilometre, ilçeye uzaklığı ise 10 kilometre buranın. 2012 yılındaki yasa değişikliğinden sonra mahalle olmuş Beyseki. Yerleşim düz bir arazi üzerine kurulmuş. Dümdüz bir ova görüyoruz karşımızda. Bir arada konumlandırılmış betonarme evlerine rastlıyoruz çoğunlukla. Kalabalık bir mahalle burası. Kocaman, çok güzel bir mahalle. Yollardır hasretleri sona erdiren, yollardır sılayı yakın eden. Aşık Veysel'in dediği gibi, iki kapılı bir handır yol. Yol insandır. Çünkü yolda geçen zaman değil, insandır. Yol, dursanız da olacağına varandır. İşte vardık ata topraklarına. Genellikle iki katlı betonarme evler arasında eski evlere de rastlıyoruz. Beyseki, Çimenler mevkiinde bulunan Atatürk Meydanı. 2006 yılında Beyseki Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Dernek Başkanı Mehmet Özdemir tarafından yaptırılmış. Kasım Yılmaz, Beyseki Mahalle Muhtarımız.
Köyümüz 100 hane. Yazın çoğalıyor yani 100 hane üzerinde oluyor. Kışın 8 hane, 10 hane kalıyoruz. Nüfusu 2700 kadar oluyor yani İstanbul'da, geneli İstanbul'da. Şimdi şu anda 80 haneyiz. Yazın geliyorlar. 4-5 ay kalıyorlar. 8 ay kalan var. Köyde hayvancılık, eskiden hayvancılık yapardık. Şimdi herkes yani burada şey yapmıyor. 5-6 hanemiz hayvancılık yapıyor. Arpa, buğday. Eskiden çok ekerdik. Şimdi yani azdan az yani. 3-5 tarla ekim falan bıraktılar. Yani tarlaları vatandaş bıraktı. Komşular ekip, hayvancılık yapanlar ekip biçiyorlar. Bu kalede Emiroğulları varmış. Onların beylik zamanında 1200 yıllarında onların buradan seyisleri varmış. Buraya Beyseki, onların kaldıkları yer Kaleköy'üymüş. Burası da onların seyis olarak Beyseki köyü adını vermişler buraya.
Eski Beyseki İlkokulu 1955 yılında inşa edilmiş. Şu an kapalı durumda. Burada görev yapmış olan tüm öğretmenlerimizi saygıyla ve sevgiyle anıyoruz. Kırmızıdan siyaha, turuncudan mora kadar 200'den fazla çeşidi olan dünyanın en güzel meyvesi ahududu. Hani hep üzüm asmalarını salkım saçak görmeye alışmış ya gözlerimiz, Beyseki Mahallesi ezber bozuyor bu konuda. Görmüş olduğunuz dikenli dallarda mis kokulu böğürtlen salkımları bulunuyor. Kuşburnuysa şifa niyetine şurupları, marmelatları yapılan dağların meyvesi. Tarihi insanlık kadar eski olan göç kavramı Beyseki'yi de vurmuş ne yazık ki. Para kazanmak, şartları daha iyi hale getirebilmek adına büyük şehirlere göç etmişler vakti zamanında. Yerleşik düzen gittikleri şehirlerde hayat bulunca geri dönüşler emeklilik yıllarına kadar uzamış.
Göç başlamadan önce tarım arazileri yoğun olarak işleniyormuş Beyseki'de. Şimdilerde ise yaz aylarında baba ocağına gelen vatandaşlarımız bir elinde kazma, bir elinde kürek bahçe işleriyle uğraşıyor. Seralar yapıyorlar. Çok da güzel sonuçlar alıyorlar bu seralardan. Hem taze taze dalından yiyorlar sebzeleri, hem de kışlık hazırlıkların tümünü yapıyorlar burada. Elmaların güzelliğine bakar mısınız? Kokulu elma bunlar. Tatlıya yakın, hafif mayhoş, mis kokulu elmalar. Talip Özdemir, köyleri Beykoz'a kadar uzanan Beysekili hemşerilerimizden biri. Dilerseniz hikayesini kendisinden dinleyelim.
Burada doğdum. Beyseki köyünde doğdum. İlkokulu burada okudum. Ortaokulu İstanbul Beykoz Ortaokulu'nda, liseyi Şişli Endüstri Meslek Lisesi'nde okudum. Daha sonra bir yıl Otosan'da teknisyen olarak çalıştım. Daha sonra memurluk sınavlarıyla kazandım, memur oldum. Memur olurken de tekrar üniversite sınavlarına girdim. İşletme bölümünü, lisans bölümünü bitirdim. 2002 yılında da emekli oldum. 1967 senesinde ilkokula başladım. O yıllar 110 öğrencimiz vardı. Öğretmenlerimiz çok aydın, kaliteli insanlardı. Bizi çok iyi yetiştirdiler. Okulda resmi bayramlarda 19 Mayıs'larda Fener Alayı yapardık. Fener Alayı'ndan sonra okulun önüne meşaleleri yakar, piyes oynardık okulda. Örneğin Vatan Yahut Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistre piyesini özellikle oynadık. Onun dışında yerli malı haftaları düzenlerdik. Yaylaya çıkardık. Çevre köylerin öğrencileri de gelirdi. Toplu bir tanışma merasimi olurdu.
Köyün ekonomisi tamamen tarıma, hayvancılığa dayalıydı. 60'lı yıllarda kara saban vardı. Harman yapılırdı. Harman düven usulü yapılırdı. Yani öküzün çektiği düvenler vardı. Genelde burada eğer yazları yağışlı olursa hasat iyi olurdu köyde. Köyün genellikle 3000 dönüm kadar, 4000 dönüme yakın tarım arazisi vardı. Ancak kıraç arazi olduğu için verim genellikle düşük olurdu. Bölgenin tarihi 1071'de Malazgirt Savaşı'ndan sonra Türkmenlerin yoğun olarak akın ettiği bir coğrafya. Türkmenler özellikle göçer hayvancılıkla geçindiği için bu bölgedeki yaylaları kullanmışlar o dönem. Yani ilk dönemlerde Pontus İmparatorluğu döneminde onların izniyle bu coğrafyada yaylalarda hayvancılık yapmışlar. Daha sonra 1200'lü yıllarda Çepni Emiroğulları Beyliği bölgede boy göstermiş. Türkmen Beyliği. Bu beyliğin 10.000 kadar askeri olduğu bilinmektedir. Bu beylik daha sonra Niksar'daki Danişment Beyliği'nin egemenliğine giriyor. 1427 yılında da Osmanlı Devleti'ne iltihak ediyor.
Beyseki Köy Konağı. Düğünlerde, cenazelerde gelen vatandaşlar burada toplanıyor. Alt katı yemekhane olarak kullanılıyor. Üst katta ise 3 oda bulunuyor ve misafirhane olarak kullanılıyor. Uzaktan gelenler burada ağırlanıyor. Güzeller güzeli Beyseki'de çiçekler böyle açıyor. Beyazın en güzeli papatyalarda. O güzelim sarısıyla süslüyor kırları, bayırları.
Öyle bir yere geldik ki dağların zirvesinde sanki bir tek biz varız. Sanki ufuk hem çok yakın hem de çok uzak. Bir ağaç var hepsini birleştiren, uzakları yakın eden, sisi pusu silen, aydınlatan gökyüzünü. 200 yıllık bir çam ağacı bu. Evliya çamı diyorlar adına. Efsanelere konu olmuş, adına hikayeler yazılmış bir çam. Kolunu kanadını açmış, tüm dağlara hükmediyor en zirveden. Sanki koruyor, kolluyor Beyseki'de yaşayan herkesi birer birer. Belgüzar Hıdırlar, çok güzel yüzlü kendisi. Kulak verelim, bakalım neler anlatacak.
1939 doğumluyum. Burada doğdum. 16-17 yaşıma kadar burada durdum. Ondan sonrası İstanbul'da. Yok, okul neredeydi? Keşke okula gitseydim, böyle hamallık yapmazdım yani. Köyde koyun güttüm. Nerede ayakkabı çarığı da zor buldu ya. <laughs> Evde hiçbir şey yapmazdı. Ne yapacağım? Bir soba var. Soba da yoktu o zaman. Ocaklık vardı şöyle. Ocaklığa git odunu getir. Gelsin buhardan çıkar gider diye. Mesudiye biz gidemezdik. Çocuğuduk da büyükler hep atına yürüyerek giderlerdi hepsi. 11 yaşımda şu Sarayderesi denilen bir yer var. Kalenin mahallesi. 5 sene mal güttüm. O zengin Muammer'i ben büyüttüm. 5 sene onlarla mal güttüm. Geldim geriye. Burada koyun güttüm. Ondan askere gittik. Askerden gelince de bir nale tahlası geçirdik boynumuza. Düğün yaptım dağlarda. Nasıl mı yaptım? Aldım kaçtım düğün işte. Ne o beni biliyordu ne ben onu biliyordum. İşte aramızda böyle bir şey oldu. <laughs> Hemen tuttum kolundan, hayda geçtim gittim. <laughs> Kızı alıp bizim Karabelo denilen bir yer vardır, mahalle. Oraya geldik. Oradan ağrı çıktık. Alana gittik karşıya. Alanda 3 gün durduk. 3 gün sonra kaynanam bizi şikayet etti. Jandarma geldi, aldı beni götürdü, vardık Mesudiye'ye. O beni istiyor, ben onu istiyorum ama onun hanımın yaşı küçük. Beni tuttular, attılar içeriye. Hapise. Onu da kattılar ağabeyiminle, anamınla peşine, bize geldi. Ondan sonra hep anlatayım ben bunları da. <laughs> Şimdi o zamanın devrinde kızın yaşı 14. Nikah mikah olma mümkün değil. O zaman ben askerden geldim idi. Askerden geldim 22.
22.
Ondan sonra tuttuk Yıldırım Mahkemesi'ne acilen evlenme diye rapor aldık. Yıldırım Mahkemesi'ne başvurduk. Yıldırım Mahkemesi'nde işte akşam namazına çıktım cezaevinden, bir gece yattım zaten. Nikah olduk, geldik.
Beyseki Mahallesi Camii 2008 yılında inşa edilmiş. Tek minareli ve iki kattan oluşuyor. Kubbe yerine çatı kullanılmış olan cami yaklaşık 150 kişilik. Oldukça sade döşenmiş bir iç mekana sahip. Yeşil halılarla kaplı zemini mavi boyalı duvarlar tamamlıyor. Mihrabın hemen yanındaysa namaz saatlerini gösteren dijital bir gösterge bulunuyor. Kış aylarında cemaatin ısınmasına yardımcı olan küçük odun sobasını da unutmayalım bu arada. Üst kat her zamanki gibi kadınlar mahfili olarak ayrılmış durumda. Şimdi sizlere öyle bir yer göstereceğiz ki rakımı tam 1465, yani denizden o kadar yüksekte. Sis çökmüş etrafa, göz gözü görmüyor ormanda. Araç girmeyen ormanın içerisinden yürüyerek ilerliyoruz, sis perdesini aralayarak. Rivayete göre 3 kardeş yaşarmış bu topraklarda. Savaş döneminde her biri bir tepede şehit düşmüş. Kardeşlerden biri de Karababa dedikleri bu tepede şehit düşmüş. Ve mezarı burada yapılmış. Etrafı demirlerle çevriliymiş mezarın. Fakat defineciler tarafından talan edilmiş.
Mezardaki kemikler bile çıkarılmış ve yeniden gömülmüş. Yine rivayete göre hasta olan insanlar bu tepeye gelip mezar başında yatarlarsa şifa bulduklarına inanılıyor. Sahipsiz ve bakımsız kalan evler artık dayanamamış kimsesizliğin acısına. Kapısını açan kimse kalmayınca yıkılmış, virane olmuş eski evler. Bir zamanlar avluları çocuk sesleriyle şenlenen, hatıralarla dolu eski evler. Bu örnekte ise alt kat taş duvar örülmüş. Taş olmasının sebebi ahır olarak kullanılması. Bir tarafı samanlık, bir tarafı hayvan barınağı olarak ayrılmış. Üst kat perde ağaç döşenerek inşa edilmiş. Cumbalı pencereler muhteşem bir güzellik katmış mimari yapısına. Yılların eskitemediği, geçen her asırda ayrı bir güzellik alan tarihi miraslarımız, eski evlerimiz. Söyleyecek o kadar çok şey var ki. Ancak dönüş yolculuğumuz başlamalı. Zamanımız kısıtlı. Çok ama çok güzel bir mahalleyi gördük ve bundan dolayı da çok mutlu olduk. Beyseki halkına çok teşekkür ederiz. Bir sevdadır Karadeniz. Bir sevdadır bu topraklar. Hoşça kal Beyseki.